Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Demet abladan baktım kapibaralı defteri göstereceğim. Kapibara, kapibara ve buradan çıkabiliyor. Şimdi ilk sayfası böyle yatak, böyle hepsi çıkıp takılabiliyor. Hepsi çift taraf bantlı. Burası onun yatak odası, komodini, dolabı. Ondan sonra uyandıktan sonra salon var. Salona girsin ne olmuş ne yapmış diye baksın. Burada onun lavabosu var. El yıkama yeri, lavabosu, duş yeri. Ondan sonra <clears throat> burada onun mutfağı var. Buzdolabı, masası, pufu. Burada onun oyun odası var. Oyuncak ondan büyük. Bakın. Kapıyı kapatır mısın anne? Oyuncak ondan büyük. Burada basket topu var. Ondan sonra burası onun tahta oturma yeri. Burası ağaç evi. Burası da onun bisikleti. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Ta annem de tam zaman. Anne ya, of. Tamamdır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.